Son haberleri, son gelişmeleri dinleyelim senden.
Melike Çelik, senin de söylediğin gibi Fenerbahçe'de gündem yoğun. Sadece maç değil, transfer gündemi de hareketli. Öncelikle tabii maça dair detayları aktaralım. Kadıköy'de muhteşem bir hava var desek yanlış olmaz. Güneş sıcak evet ama rüzgarın da etkisiyle böyle hafif serin bir ortama dönüşüyor ve zaten şimdiden daha çok erken olmasına rağmen Fenerbahçe taraftarları formalarıyla stat çevresinde dolaşıyorlar. Biz de tabii ki maça kadar bütün gelişmeleri, bütün detayları aktarmaya devam edeceğiz. Fenerbahçe'nin bu maç öncesinde sakat oyuncuları var. Mert Hakan Yandaş, Pelkas, Serdar Dursun sakatlıkları devam eden isimler. Bu isimler maç kadrosunda forma giyemeyecekler. Ayrıca son maçta sakatlanan İrfan Can Kahveci ve Novak da yine maç kadrosunda olmayacak. Diğer isimler Sarı lacivertliler önemli eksiklerle bu maça çıkacaklar. Bunu ifade edelim. Antalyaspor'da herhangi bir sakat, cezalı eksik bulunmuyor. Tam kadro olarak geliyorlar İstanbul'a. Onlar da bu akşam burada kazanarak ligdeki ilk galibiyetini almayı hedefliyorlar. Tabii Antalyaspor'un uzun süredir galibiyet alma konusunda problemli bir süreç yaşadığını da ifade edelim. Artık kötü gidişatı sonlandırmak istiyorlar. Fenerbahçe'de Adana Demirspor'u yendikten sonra Kadıköy'deki evindeki ilk maçı da kazanarak lige başlangıcını daha iyi hale getirmek istiyor. Tabii ki muhtemel 11'lerden de bahsedeyim sizlere. Fenerbahçe, ev sahibi Fenerbahçe'den başlayalım. Kalede yine Altay forma giyecek. Defansın sağında Tisserand. Merkezde yeni transfer kimle çıkmasını bekliyoruz maça? Vitor Pereira'nın sol stoperde Attila Szalai. Orta sahada Gustavo Zayt, sağda Osayi Samuel, solda Ferdi. Hücum hattında da sağda Mesut Özil, solda Samatta ve forvette de Valencia ile Fenerbahçe'nin sahaya çıkmasını bekliyoruz. Antalyaspor'un hemen muhtemel 11'ini de aktarayım. Kalede Bofin, defansın sağında Bünyamin, solunda Güray, stoperde Veysel Naldo ikilisiyle Ersun Yanal'ın sahaya çıkmasını bekliyoruz. Orta sahada Nuri ve Poli, önlerinde Freddy, sağ önde Mukariu, sol önde Gaça ve ileride de Wright'la Antalyaspor'un da bu akşamki karşılaşmaya çıkmasını bekliyoruz. Dediğimiz gibi Fenerbahçe lige 2 galibiyetle başladı. Önce Adana Demirspor'u yendiler deplasmanda. Daha sonra burada 3 gün önce Perşembe günü Helsinki'yi yine 1-0'lık skorla mağlup etti Sarı Lacivertliler. Tabii sakatların etkisiyle bugün genç oyuncuların yine süre bulmasını da bekliyoruz. Özellikle Muhammed Gümüşkaya'nın maçın ilerleyen bölümlerinde oynamasını bekliyoruz. Bunlar maça dair notlardı. Tabii ki ilerleyen bültenlerde detaylandırmaya devam edeceğiz. Bir de transfer gündemi var. Dün bir gelişme paylaştık. Sörloth'ta kritik saatler dedik. Yani bu işin nereye gideceğinin Bu işin nereye gideceğinin belli olması konusunda dün ve bugünün belirleyici olacağını söylemiştik. Artık Sörloth konusunda yarından itibaren olacak veya olmayacak noktasında daha net konuşabileceğimizi ifade edelim. Bir gelişmede yaklaşık 2 hafta öncesinde Kolasinac'la ilgili Fenerbahçe'nin oyuncuyla anlaştığını ve Arsenal'le sözleşmesini feshetmesini beklediğini artık belirtmiştik. Şunu söyleyelim, kısa süre içerisinde bu durumun da tamamlanmasını bekliyoruz. Kolasinac'ın Arsenal'le anlaşmaya yakın olduğunu söyleyebiliriz ve Fenerbahçe ile zaten anlaşmıştı ama o konuda da yeni bir detay var. Fenerbahçe ile oyuncunun 3 yıllık anlaşma sağladığını ifade edebiliriz. Arsenal'le sözleşmesini fesheder feshetmez Türkiye'ye gelecek Kolasinac ve Fenerbahçe'yi kendisini 3 yıllık Fenerbahçeli yapan sözleşmeyi imza atacak. Transferde son dakikada bir pürüz gerçekleşmezse tabii ayrılacak oyuncularla ilgili görüşmeler de sürüyor. Perotti'nin artık sözleşmesini, Perotti, Dirar gibi isimlerin sözleşmesini feshetmesini bekliyoruz. Thiam Konya'ya gidiyordu fakat Kayserispor'un son bir hata oldu ve Kayserispor'un yaptığı teklif Fenerbahçe'yi daha da memnun etti. Oyuncuyla da anlaşma sağlandı ve dün Berna Gözbaşı Kayserispor Başkanı'nın açıklamasıyla birlikte çarşamba günü Kayseri'ni olacak Thiam. Sinan Gümüş'ü Fatih Karagümrük istiyor. Caner Erkin beklemeye devam ediyor. Bu hafta içerisinde kararını netleştirmesi bekleniyor. Caner Erkin de yurt dışı önceliği olduğunda ifade edelim. Bu şekilde Fenerbahçe'nin transfer gündeminde özetlemiş olalım. Biz gelişmeler oldukça veya sizin bir sorunuz varsa anlatmaya devam edeceğiz diyelim ve sözü şimdilik tekrar stüdyoya bırakalım.
Selim'e teşekkür ediyoruz aktardığı bilgiler için. Gerçekten transfer sürecinde güzel özetleri. Tabii Volkan Demir de burada. Onun da eminim duydukları, bildikleri vardır. Onları da konuşacağız. Biraz da hava sıcaktı. Gözlerini kısa kısa konuşuyordu. Çok da rahatsız etmeyelim dedim Ahmet Selim Kul'u. Biz burada serin stüdyoda konuşmaya devam edelim. A Spor ekranında karşılaşmaya kadar yine bağlantılarla oradan tüm gelişmeleri aktaracağımızı hatırlatalım. Şimdi en sıcak olan konu tabii Kolasinac.
Evet.
İzleyiciler de onu merak ediyor. Selim çok kısa bir zamanda artık bu transferin biteceğini söyledi. Sen ne düşünüyorsun transfer hakkında?
Geçen yıl devre arası Mesut Özil'de yapılan anlaşmanın bir benzeri olacağını zaten dile getiriyorduk. Yani şöyle, Kolasinac Mesut kadar pahalı bir oyuncu olmasa da yine Türkiye için çok hatırı sayılır bir para. Yani 8 milyon pound olması lazım toplam yıllık kazancı, benzer ya da ona yakın bir şey. Tabii bunun tamamını Fenerbahçe'nin karşılaması mümkün değil. Ve bir yıl sözleşmesi kaldı. Mesut'un da yarım sezon kalmıştı. Yani bu sezon sonunda serbest kalacaktı. Bir anlaşma yaparak <clears throat> bunu Mesut'ta yarı yarıya şeklinde Fenerbahçe Arsenal'le anlaşma sağlayıp şayet Şampiyonlar Ligi'ne katılırsak bir bonservis bedeli ödeyelim size gibi bir Sözle imza altına alınmıştı Mesut transferi. Kolasinac'ta da benzer durum ya da buna benzer bir formül uygulanıyor. Yine sözleşmesinin, bir yıl kalan sözleşmesinin önemli bir bölümünü Arsenal karşılayacak. Çünkü Fenerbahçe'nin buna karşılayacak ne limiti ne de işte al-sat dengesi dolayısıyla FFP kısıtlamaları dolayısıyla pek mümkün değil bu Kolasinac'ın tamamını karşılaması, maaşının tamamını karşılaması. Ama bu sezonun sonunda <clears throat> Kolasinac tabii ki çok daha uygun bir maliyetle Fenerbahçe ile 2 yıl daha, yani bu sezonun sonrasında 2 yıl daha, toplamda 3 yıl bir anlaşma imzalayacak. Arsenal kulübü ile Fenerbahçe arasında muhtemelen işte bir kısmını Arsenal karşılıyor ama Fenerbahçe'nin verdiği vaatler vardır. İşte Şampiyonlar Ligi olursa bonservis veya işte oyuncunun performansına göre bir bonus vesaire gibi sözleşmede detaylar vardır. Onlara tam hakim değilim. Önemli bir oyuncu. Bence Süper Lig'de hem üçlü savunmada, bugün Fenerbahçe'nin kullanmış olduğu üçlü savunmada şayet yarın öbür gün Pereira fikir değiştirir de ben dörtlü oynamak istiyorum kardeşim derse yine dörtlü savunmada da sol bek bölgesinde son derece rahatlıkla görev yapabilecek kalitede ve tecrübede bir oyuncu. Fiziksel olarak rakiplerine çok rahat üstünlük kurabilecek bir oyuncu. Ve bence devamlılık olarak da yani tabii ki Arsenal'de maç kaçırması vesaire, geçen sezon Schalke'ye kiralanması gibi sıkıntılar olmasına rağmen devamlılık olarak da formunu yakaladığında önemli bir oyuncu. Çok sık sakatlanan bir oyuncu da değil. Bence Fenerbahçe iyi bir transfer yaptı. Özellikle hep konuşuyoruz, bu üçlü savunmayı uygulayacaksan sol ve sağ kanat çizgi oyuncuların çok iyi olması lazım. 90 dakika gidip gelebilmesi lazım.
Kolasinac bu yapıda bir oyuncu mu?
Kim için canavar stoper tabiri yapılıyor ya, yakıştırması yapılıyor ya Min-jae Kim için. Kolasinac için de ben fiziksel olarak canavar sol kanat benzetmesi yapabilirim. Yani gerçekten fiziksel olarak çok üstün bir oyuncu.
Defansif olarak da yani problem yaşatacak bir oyuncu değil.
Problem yaşatmaz. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi Novak hazırlık maçları dahil toplamda bir Helsinki maçı, bir de 1-2 maçta geçtiyse geçmiştir hazırlık maçlarında sol çizgiye. O deparları atmaya başladığı anda Novak sakatlandı mesela.
Evet.
Şimdi kolay değil o çizgide oynamak. Yani oraya çok ciddi bir atletizm gerektiriyor. Oraya çok ciddi bir fiziksel devamlılık gerektiriyor. Hele 90 dakika çıkarabilmek o çizgide. İşte Kolasinac buna uygun. Mesela şöyle diyenler var. İşte Schalke'de de kendini gösteremedi. Arsenal'de de düşüşteydi vesaire vesaire. Ama şunu söyleyeyim. Bu ligde, bu da çok klişe bir tabir ama gerçekten mesela gelen birçok, mesela Raşit Ghezzal fiziksel olarak Premier Lig'in çok gerisinde bir oyuncuydu.